Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Vaktiniz mübarek olsun. Allahu Teala her birimizi imanlı, sağlıklı, sıhhatli bir şekilde yarınki cuma namazına kavuştursun. Allahu Teala kimin ne derdi kederi var ise zatından şifa ve deva olsun. Bugün inşallah Perşembe akşamı duamız hem devletimize, hem ordumuza, hem efendim milletimize, hem Azerbaycan'da dünyanın dört bir köşesinde küffar ile cihad eden kardeşlerimize olacak. Cenab-ı Hak hilali haç karşısında mahcup eylemesin. Allah'ım Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e iman etmiş ümmeti Muhammed'i kafir ve müşrikler karşısında garip guraba eylemesin. Efendim bugün duamızda kalbinde iman olan bir cümle ümmeti Muhammed efendim dahildir. Buyurun efendim hep beraber duamıza inşallah sizlerin aminlerinin bereketine Rabbim de dualarımızı kabul ve makbul eyler. Estağfurullahil azim el kerim ellezi la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Estağfurullahil azim el kerim ellezi la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Estağfurullahil azim el kerim ellezi la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sübhan rabbiyel alil alel vehhab. Elhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Esselatu ve selamu aleyke ya Habiballah. Esselatu ve selamu aleyke ya Nebiyallah. Esselatu ve selamu aleyke ya Şefiyallah. Esselatu ve selamu aleyke ya rahmeten lil alemin. Esselatu ve selamu aleyke ya seyyidel evvelin vel ahirin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Allah'ım sana hamdü senalar olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e selam, salavatlar, rahmetler, dualar olsun. Dünyanın dört bir köşesinde kalbinde iman cevherini taşıyan bir cümle ümmeti Muhammed'e Anadolu'muzdan selam olsun.
Ya Rabbim, üzerimizde duası yapılmak üzere vekalet verilen bir cümle Kur'an-ı Kerim hatmi şerifi, salavat-ı şerife, zikir, şükür, kelime-i tevhid, kelime-i temcid, bir cümle emanetlerimizi şu anda ve bundan sonra duamıza amin diyerek katılan kardeşlerimizin ibadet, taat, dua, zikir, şükür, bir cümle dilek ve temennilerimizi kabul ve makbul eyle. Allah'ım yeryüzünde okunan Kur'an-ı Kerimler hürmetine, getirilen salavat-ı şerifeler hürmetine, hasıl olan ecri sevabımızı bizzat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek temiz pak ruh şerifine hediye etti, kabul ve makbul eyle. Şu mübarek akşam sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ümmeti Muhammed'in durumundan haberdar eyle. yüz yirmi dört bin peygamber ve peygamberan da ruh şeriflerine ayrı ayrı hasıl olan sevaplarımızı hediye etti, kabul ve makbul eyle. Bir cümlesini ayrı ayrı haberdar eyle, hissedar eyle. Allah'ım Ehl-i Beyt, Eshab-ı Kiram, tabi'in, tebe-i tabi'in, silsile-i aleyhi büyüklerimizin ruh şeriflerine, alim, veli, evliya, şehit, şühedalarımızın ruh şeriflerine, hassatan Uhud şehitlerinin, Bedir şehitlerinin, Hendek şehitlerinin, bir cümle İslam şehitlerinin, Çanakkale şehitlerinin, doğuda ve güneydoğuda, yurdumuzun dört bir köşesinde ve yeryüzünün değişik köşelerinde mümin olarak ve şu anda Azerbaycan'da da efendim bundan önce ve şu anda şehit olan kardeşlerimizin hasreten ruh şerifine ayrı ayrı hediye etti, kabul ve makbul eyle. Ya Rabbim, burada dua etmemize vesile olan, duamıza aminleriyle katılan, iştirak eden, yeryüzünde kalbinde imanı olan bir cümle ümmeti Muhammed'in de şahsından, geçmişlerinden, ecdadından, evlatlarından bir cümle ecdadından razı ol. Geçmişlerimizin kabri şerifini cennet bahçesi eyle. Günahlarını, kusurlarını aff ve mağfiret eyle. Allah'ım kıyamete kadar gelen neslimizi de abdestli namazlı, ehli sünnet itikadına uygun, sağlıklı, sıhhatli, hayırlı nesiller nasip eyle. Ya Rabbim, şu anda biz evimizde, hanemizde dururken Irak'ta, Suriye'de, Libya'da, dünyanın dört bir köşesinde mücadele eden, efendim aynı zamanda Ermeni zulmüne karşı mücadele eden Azerbaycan kardeşlerimize de imdat eyle, medet eyle, görünür görünmez kaza ve musibetlerden Allah'ım senin rızan için, senin davan için, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin davası için, ırz ve namus için, vatan millet uğruna cihad eden kardeşlerimize imdat eyle, medet eyle, nurunu tamamla ya Rabbim. Allah'ım, hasatan devletimizin şu anda dik duruşu, başta devlet adamlarımızın en yüksek makamından Rabbim razı ol, ömrüne hayırlı ömürler nasip eyle. Allah'ım, bu günleri bize gösteren devlet başkanımıza en büyük desteği olan hasatan Devlet Bahçeli ekibine, takımına, ona gönül veren bir cümle kardeşlerimizden bu birliği, beraberliği sağlayanlardan razı ol. Allah'ım, İçişleri Bakanımızdan, Dışişleri Bakanımızdan, Milli Savunma Bakanımızdan ve bunun altyapısı komple Sağlık Bakanımız ve tüm ekibinden bu devletin bakası için, bu milletin birlik ve beraberliği için, bu memlekete hizmet aşkıyla yanan kardeşlerimizin cümleti, cümlesinden razı ol. Cümlesini muzaffer eyle ya Rabbim. Allah'ım, şu anda kafirlere karşı mücadele veren Azerbaycanlı kardeşlerimize de imdat eyle, medet eyle. Allah'ım, otuz yıldan beri kalpleri buruk, gözyaşları içinde hunharca evlatları şehit edildi. Hunharca anneleri, babaları, kardeşleri şehit edildi. Her evde, her ailede kırık kalpler var. Hepsi sana malumdur. Allah'ım her birinin kalbine sen serinlik nasip eyle. Ya Rabbim, Allah'ım, bir cümle yeryüzündeki ehli sünnet kardeşlerimizle beraber birlik beraberlik olabilmemizi nasip eyle. Şu gecenin hürmetine, bu gece duamızı amin diyen melekler hürmetine, bu gece duamızı amin diyen kardeşlerimizin hürmetine, Allah'ım hasseden Çin zulüm altında inim inim inleyen Doğu Türkistanlı kardeşlerimizi de imdat eyle, medet eyle, hürriyetlerine kavuşabilmeyi, başlı başına bir devlet olabilmeyi o kardeşlerimize de nasip eyle. Allah'ım putperestlerin zulmünde inim inim inleyen Arakan ve Mayamirli kardeşlerimize imdat eyle, medet eyle ya Rabbim. Allah'ım Filistinli kardeşlerimize Miraç Merdiveni bekçileri olan Filistinli kardeşlerimize Yahudilerin zulmünden imdat eyle, medet eyle. Yahudilerin akıttığı gözyaşı, Yahudilerin akıttığı kanda boğ kendilerini ya Rabbim. Allah'ım oyunlarını başına geçir ya Rabbim. İstanbul'daki Ayasofya Camisi'ne gidebildiğimiz gibi, Mekke'ye, Medine'ye rahat gidebildiğimiz gibi Allah'ım Mescid-i Aksa'ya da kendi şehrimiz olan, kendi vatanımıza gider gibi Ecdat Osmanlı'dan yadigar olan efendim Mescid-i Aksa'ya, Kudüs'e de gidebilmemizi nasip eyle. Ya Rabbim zulüm altında inim inim inleyen Suriyeli kardeşlerimize, Iraklı kardeşlerimize, Afganistanlı, can kardeş Pakistanlı, can kardeş Bosna Hersekli, Makedonyalı, Somali, Yemen'e, Libyalı, Cezayirli, Katarlı bir cümle kardeşlerimizi, bir cümle yeryüzündeki müminleri müşriklerin şerrinden sen muhafaza eyle ya Rabbim. Allah'ım ya Ekremel Ekremin, ya Erhamer Rahimin, ya Ekremel Ekremin, ya Erhamer Rahimin, ya Ekremel Ekremin, ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbim sana yalvarıyorum. Allah'ım İslam alemini Şia'nın şerrinden, Vehhabilerin şerrinden, bozuk itikatlı Yahudi olup Ermeni olup da Müslüman kisvesine görüntüsü alıp bizden gibi görünüp Müslümanları arkadan vuran içimizdeki ve dışımızdaki pisliklerin şerrinden ümmeti Muhammed'i muhafaza eyle ya Rabbim. Nefsimizin şerrinden koru, şeytanın şerrinden koru, görünür görünmez depremin şerrinden, sel felaketi yangının şerrinden, bir cümle musibetlerin şerrinden koru. Ya Rabbim, Allah'ım ilk şehidimiz Sümeyye annemiz Ammar bin Yasir, Uhud'daki efendim başta Şehidil Şüheda Hazreti Hamza radıyallahu anh Hazretleri, Bedir şehitlerimiz, Çanakkale'de şehit olan Eyüp Sultan Hazretleri, İstanbul'da şehit olan Eyüp Sultan Hazretleri ve üç binin üzerinde Eshab-ı Kiram aleyhim rıdvan, Çanakkale'de şehit olan iki yüz elli binin üzerindeki kardeşlerimiz, Doğu'da, Güneydoğu'da şehit olan kardeşlerimizin hürmetine. Allah'ım şu memleketlerde anneleri ağlatma ya Rabbim, evlatları ağlatma ya Rabbim. Allah'ım devletimizi cihan devleti eyle, kafirlere karşı Müşriklere karşı muzaffer eyle. Bedir'de, Uhud'da gönderdiğin meleklerini İslam'ın son ordusu olan ordumuza da nasip eyle ya Rabbim. Yardımlarını nasip eyle, muzafferiyet nasip eyle ya Rabbim. Allah'ım duamıza amin diyen bir cümle ümmeti Muhammed'i, Orta Asya'nın bozkırlarından gelen Selçuklu Sultanı Asba Alparslan'ın Allahu Ekber nidalarıyla girdiği şu Anadolu'dan Söğüt'te bulunan, Söğüt'te başlayıp bütün yedi iklim dört bucak dünyaya yayılan ehli sünnet ecdadımız Osmanlı'nın hürmetine. Ya Rabbim şu ümmeti Muhammed'i düşman şerrinden koru. İçimizde fitneden, fesattan koru. İmansız ölmekten koru. Abdestsiz, namazsız olmaktan koru. Allah'ım bütün annelere, babalara, evlatlarına dinini, imanını öğretenlerden eyle. Allah'ım bütün ümmeti Muhammed'in evlatlarının kalbine, gönlüne ibadet aşkı, taat aşkı, anneye babaya hürmet, efendim ecdada hürmet, devlete, millete bağlılık nasip eyle. Allah'ım bir cümle ümmeti Muhammed'in evlatlarının hanesini bereketli, ömrünü bereketli, kazancını bereketli, efendim sağlığını, sıhhatini bereketli eyle. Ya Rabbim şu gecenin hürmetine hastane köşelerinde inim inim inleyen kardeşlerimize, derdini hiç kimseyle paylaşamayan kardeşlerimize Allah'ım sen imdat eyle, medet eyle. Hastalara şifa, dertlilere deva, borçlara eda, geçmişlere rahmet, bakide kalanlara sıhhat ve afiyet ihsan eyle. Allah'ım duamıza iştirak eden kardeşlerimizin ve bir cümle müminin kalbinden, gönlünden geçen ne muradı varsa veren sensin, bilen sensin, işiten sensin. Zatından şifa ihsan eyle. Zatından deva ihsan eyle. Ya Rabbim şu ümmeti Muhammed'e bütün dünyanın dört bucağına, bütün kafir burçlarında La ilahe illallah Muhammedur Resulullah sancak-ı şerifinin dalgalanmasını bize ve evlatlarımıza nasip eyle ya Rabbim. Allah'ım kafirlerin oyununu sen boz ya Rabbim. Ermeninin, Yahudinin, Yunan'ın, Fransa'nın, efendim Amerika'nın, İslamiyet'in en sinsi düşmanı olan İngiliz kafirinin oyunlarını sen boz ya Rabbim. Bunların şerrinden Müslümanları koru. Ümmeti Muhammed'in birlik beraberlik olabilmesini, yek vücut, yek kalp, yek yürek olarak yeryüzünde ehli sünnet itikadının yayılmasına hizmet edebilmelerimizi cümlemize nasip eyle. Allah'ım ehli sünnet itikatı için her bir mümin, her bir insan mümin olarak imanla ruhunu teslim etsin diye gayret eden ehli sünnet kardeşlerimizin de cihatlarını kabul eyle ya Rabbim. Allah'ım Cümlemize tövbe-i nasuh, iman-ı kamil, şehitlik makamı nasip eyle. Allah'ım şu anda Azerbaycan ordumuzun efendim Karabağ'a girip Laçin'den efendim Laçin'den Nahçıvan'a yol açabilmesini, direktman buradan Azerbaycan'a geçebilmemizi nasip eyle ya Rabbim. Allah'ım İran'ın içinde olan Azeri kardeşlerimize de uyanma nasip eyle. Diriliş nasip eyle. Azerbaycan'la beraber olup hep beraber büyük Azerbaycan'ı kurabilmemizi, cihan devleti, Türk devletini yeryüzüne hakim edebilmemizi nasip eyle ya Rabbim. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah'ım şu anda duamıza amin deyip de Hoca Efendi şöyle de bir dua etseydi diye kalbinden gönlünden kim ne geçirdiyse cümlesi sana malumdur. Cümlesini kabul ve makbul eyle ya Rabbim. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. İnşallah hep beraber Anadolu'nun bir iline gider gibi arabamıza binip elimizi kolumuzu sallayarak Azerbaycan'daki, Bakü'deki kardeşlerimizi ziyaret edebilmek nasip olur. Bu efendim birlik ve beraberliğimizi Rabbim bozmasın, aramıza nifak sokmasın. Bütün Türk Cumhuriyetlerinin de birlik beraberlik olmasına inşallah vesile olur. Efendim biz Allahu Teala'dan sağ olduğumuz müddetçe, dilimiz döndüğü müddetçe ümmeti Muhammed'in hayrına, efendim ehli sünnet itikadı üzerine olabilmemize, son nefeste tövbe-i nasuh, iman-ı kamil, şehitlik makamına ulaşabilmemiz için duacıyız. Haklarınızı helal ediniz. Ben maddi ve manevi bir cümle dünya ve ahiret haklarımı helal ettim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.